Kız arkadaşını 10 bıçak darbesiyle öldürmüştü. Mahkemede 24 yıl ceza alınca hüngür hüngür ağladı. Olay 8 Nisan'da Aksaray Mahallesi Kuleli Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre cinayet şüphelisi Salih Yılmaz Coşkun arkadaşlarını arayarak sevgilimi öldürdüm dedi. Bunun üzerine olay yerine giden şüphelinin arkadaşları 19 yaşındaki Bahar Bal olarak bilinen Emine Fulya Akçelebi'yi bıçak darbeleriyle öldürülmüş halde buldu. Olayın ardından yakalanarak gözaltına alınan zanlı tutuklanıp cezaevine gönderildikten sonra davanın 3. duruşması bugün Elazığ Adliyesi 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Kasten öldürme suçundan yargılanan sanık İsmail Yılmaz Coşkun duruşmaya Sebgis üzerinden katıldı. Savcı sanık Coşkun'un küçüğü öldürme suçundan cezalandırılması için mütalaa verdi. İfadelerin ardından mahkeme heyeti Coşkun'a 24 yıl hapis cezası verdi. Sanık Coşkun verilen kararın ardından hüngür hüngür ağlamaya başladı. Duruşmanın 3. celsesinde kararın çıkmış olduğunu aktaran maktul Emine Fulya Akçelebi'nin avukatı İbrahim Gök, verilen ceza rakamının az olduğunu, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istediklerini söyledi.
Ceza Mahkemesi'nde görülen Fulya Emine Akçelebi'nin öldürülmesi davası 3. celsesi itibariyle bugün karara çıkmış oldu. Kararda öldürülme hadisesi kesinleştiği için şahsa 24 yıl hapis cezası verildi. Tahrik altında öldürmenin gerçekleştiği ifade ediliyor. Bunu da sadece sanığın beyanına itibar ederek Sayın Mahkeme karar verdi ama başka indirim maddelerini de uygulamadı. İyi niyet maddeleri dediğimiz. Tabii biz bu karara karşı istinaf yoluna gideceğiz. Çünkü neticesi itibariyle biz bu öldürme hadisesinin tahrik altında değil, küçüğe karşı işlenen eylemin normal canavarca his saikiyle öldürülme hadisesi olarak değerlendirildiğini. Çünkü o bıçak darbesi ile gerçekleşmiş bir hadise. Burada tabii sanığın doğru söyleyip söylemediği konusunda Sayın Mahkemenin kararına saygı duyuyoruz. Netice itibariyle biz mahkemenin adaletine de güveniyoruz. Ama yasal hakkımız olan istinaf başvurumuzu yapacağız. Benim şahsi kanaatim bu değerlendirilebilir. Bu dosyada tahrik hükümlerin uygulanmaması gerektiği düşüncesi vardır. Çünkü sadece sanığın sözleriyle böyle bir karara vermek mümkün değildir. Sanığın söylediklerinin doğruluğunun muhakkak tartışılması gerekirdi. Rakam az çünkü biz ağırlaşmış müebbet hapis cezası istiyoruz. Düşünün, bir genç kız uyuşturucu kanından çıkmış, alkol var. Affedersiniz, bu benim söylediğim söz değil. Sanığın kendi beyanı kendisiyle ilişkiye girdiğinde ifade ediyor. Her ne kadar bugün çok kıymetli avukat kardeşim böyle bir ilişkinin varlığı yoktur şeklinde bir beyan verse de bu sanığın kendi beyanıdır. Bu konuda farklı bir şey söylemeye de gerek yok.